Evet arkadaşlar, 31 Aralık 2022, 3 saat sonra 1 Ocağa giriş yapacağız. Şu anda burası Japonya Tokyo Ibaraki bölgesi tapınak. Japonların taptığı tapınak. Putperest tapınak. Şimdi burada yemek daha satıyorlar. Burada 3 gün boyunca Japonlar gelip burada tapınağa tapacaklar. Putlara tapacaklar. Geliyorlar işte, eğiliyorlar, para atıyorlar. Kendi kendine işte bir şeyler yapıyorlar. Burada tapıyorlar. Bu putperestler çok inatçı bir kavimdir. Allah bunlara kaç tane peygamber gönderdi. Kaç tane şey yaptı. Gene inanmadı. Çünkü bunlar inatçı bir kavim. Allah bunları yok etti, halak etti. Allah'a karşı geldi bu insanlar. Putçular. Evet, gördüğünüz gibi sabahleyin hepsi hazırlık yapıyor. Sabahleyin çok kalabalık olacak. Saat 12'den sonra başlar kalabalık. Gördüğünüz gibi yemek satıyorlar, işte balık satıyorlar, ahtapot satıyorlar gördüğünüz gibi. Ve makarna satıyor. Evet, şimdi tapınağın içine giriş yapalım. Gördüğünüz gibi ahtapot satıyor.
やばい。もうここバーって並ぶ。
うん、
すごいすごい。
Dostlayıp veriyor. Tadı da yok. Yenmez. Evet, tapınağın girişi. Evet, şöyle tapınağa giriş yapalım. Nasıl taptıklarını size göstereceğim. He, putperestliler çok tehlikeli, inatçı, soğuk bir kavimdir. Evet, gördüğünüz gibi bunlar da böyle değişik bir şey satıyor. Evet. Peynir satıyor. Börek cinsinden. Şu karşıdaki hurma satıyor. Pahalı taneyle. Şöyle karşıda ağaçları göstereyim. Burası şöyle park gibi bir alan. İçinde büyük yaşlı ağaçlar var. Gördüğünüz gibi şöyle burası akşamleyin. Gece saat 11'e geliyor. Gördüğünüz gibi yaşlı bir ağaç. Yani burası nereden baksan vardır 100 senelik, belki daha fazladır. Gördüğünüz gibi bak taptıkları şey, şurada tapınak gördüğünüz gibi. Değişik değişik bir inançları var. Allah bunlara kaç tane peygamber gönderdi ama yine de inanmadı bu insanlar. İnatçı bir kavim. Yani peygamberlerin hayatını, şeyini araştırın arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim'de hepsi yazıyor. Türkçe mealini okuyun, dinleyin. YouTube'da niye var? Hepsi. Aha, gördüğünüz gibi. Burada su döküyorlar işte şeyle. Yerine yerine tapıyorlar. Aha, gördüğünüz gibi. Orada alkolle bir şey satıyor. Aha, böyle gördüğünüz gibi. Evet, tapınağa geldik şu anda. Tapınak karşımda. Tapınağa giriş yapacağız. Evet, gördüğünüz gibi. Orada Çalışan var. Evet, gördüğünüz gibi şöyle. Bunlar da işte evine götürüyorlar bunu. Put yapıyorlar da ona tapıyorlar. İşte önüne yemek koyuyorlar, bir şey yapıyor. Yani tuhaf bir inançları var. Gördüğünüz gibi buna dilek diliyorlar. Kendi kendine. Şöyle şunlar poşette kafa. Gördüğünüz gibi. Alıyor her adam başı bunu işte öyle dilek diliyor kendi kendine. Şu üst taraftakiler de işte öyle kendi kendine icat yapıyorlar. Putçular çok tehlikeli bir mahlumat. Evet, aynısı iki taraf. Evet, tapınağa geldik. Boydan boya. Oradan böyle para atıyorlar şunun içine, buraya eğiliyorlar, geliyorlar, tapıyorlar. Evet, tapınağın içi. Orada biri bir şey okuyor. Sabahleyin okumaya başlayacak. Bunlar da arkada oturuyorlar. Yerine yerine tapıyorlar. Evet, şimdi bir tanesi geldi, tapıyor şu anda. Burası sabahleyin çok kalabalık olacak. Dışarısı çok soğuk, donuyor. Şimdi para koyuyor, para atıyor onun içine. Ondan sonra yerine yerine tapıyor işte. Böyle sabahleyin şunlar açılacak işte, burada böyle kağıt mıt yapıyorlar. Ama burası da tapınak. Ama buraya işte dilek yazıyorlar. Buraya asıyorlar kendi kendine işte inançlarına göre. Şimdi tahtaya çevirmişler. Burada tahta var, yazmışlar bir şeyler. Asmışlar buraya. Evet, burası da tapınak. Evet, buraya geliyor şimdi, böyle geliyor, çıkıyor arkadaşlar. Şunun içine şöyle para atıyor. Böyle boşunun altına para düşüyor. Ondan sonra geliyor bu ağaca tapıyor. Bak ağaç var orada, içine ağaç koymuşlar. Evine de koyuyorlar, böyle bu şekil yapıyorlar. Tapıyorlar işte böyle gene gene yazıyorlar. İnançları bu şekil. Bunlar Allah'a yok diyorlar. Çünkü bunların inançları bu. Ay.
Aha gördüğünüz gibi gelmiş. Burada taptı şimdi, paraya attı. Gidiyor şimdi. Ha, burası sabahleyin açılacak hepsi. Şurada karşı tarafta öyle o şekil. Ha, karşı tarafta şunun arka tarafında var şöyle küçük küçük tapınak, dur orayı da göstereyim size arkadaşlar. Evet, parayı attı. Şimdi tapacak. Evet, tapıyor. Şunun şimdi bunun arka tarafını göstereyim size. Taptıkları yeri. Burası boş, böyle karanlık yer. Aha, görüyorsunuz taptıkları yer. Şeytan işte, şeytanın işlerini para atıyorlar, para koyacak diye. Oraya süslemişler. Aha, gördüğünüz gibi. Aha, bu şekil. Donuyorum. Bu soğukta bunu çekmeyeyim diyorum ama işte insanlar görsün. Elhamdülillah Müslüman olduğumuza şükürler olsun binlerce Allah'ım. Evet, geliyor buraya. Tapıyorlar. Onun içinde bir şey var. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada böyle büyük büyük ağaçlar var. Tapınak bu şekilde. 3 gün boyunca gelip buraya tapacaklar. Aha, gördüğünüz gibi bunun içine para atıyor şöyle. Onun içinde bir şey var işte, altına benzer, parlıyor. Orada taş var. Taşa tapıyor biri. Bir işte mezara tapıyor. O da para var işte. Ha, bak gördüğünüz gibi yani orada bir taş var. Yani böyle işte kendi kendine oynuyorlar. Bunlar çok inatçı, soğuk bir kavim. Bu insanlar. Yüzleri soğuk. Puta tapanların yüzünde bir melemet yok. He, çok inatçı, çok kıskanç bir millet bunlar. Yani burada intiharlar çok oluyor yılda. Ay gördüğünüz gibi. Ha böyle asıyorlar işte böyle kendi kendine. Daha ne konuşayım ki? Hava soğuk. Ağzımı zor açıyorum. Elim de dondu. Çocuğunu getiriyor işte böyle taktırıyor. İçeri yarın dolar. Sabahına gelip bakacağım buraya. Ha, gördüğünüz gibi yemek söylüyor. Sabahleyin bunlar açılacak şuralar. Şey satacaklar. İçeride böyle yemek satıyorlar.
Evet arkadaşlar. Bu da elmalı şeker satıyor böyle. Çilekli melekli. Bu da muz satıyor. Çikolatalı. Şöyle. Evet, burada gördüğünüz gibi yemek satıyorlar işte, geliyor tatmıyor. Bak teyzem gelmiş tapıcı. Baksana yüzünde melemet yok, melemet. Yüzünde melemet yok, su dolduruyor. Evet arkadaşlar, herkese saygılar, sevgiler, bay bay ki.